Sevgili izleyenler, Gezebilsem'e hoş geldiniz. Gezebilsem bu hafta Bolu'nun Gerede ilçesinde. Bakalım bizi Gerede'de ne gibi güzellikler bekliyor. Hep beraber Gezebilsem. Oo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustacığım kolay gelsin. Nasılsın?
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Pardon, bir de yanmasın abi. Gel.
Anladım abi. Pide yanmasın. Elimizde havada kaldı ya.
Abi teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Ben de inatla bekliyorum. Şuradan geziyordum.
Abi ne yap? Evet abi.
Şöyle kokular geldi. Camdan bir bakayım dedim. Hızlı hızlı çalışıyorsun. Ne yapıyorsun ustam burada?
Abi ne yapalım, pide yapıyoruz abicim.
Pide yapıyorsun.
Evet.
Bana dediler ki Şakir Usta diye bir adam var.
Evet.
Onun pidesini yemeden gidersen Gerede'ye geldim deme dediler bana.
Teşekkür ederim.
Doğru mu?
Do- doğru söylemişler.
Şakir Usta nerede?
Burada.
Sen misin?
Benim abi.
Ana ben de Şakir Usta deyince elli altmış yaşında sandım. Kaç yaşındasın abi?
Abi yaşımız işte otuz beş kırk var ya.
otuz beş kırk.
Evet. Bu arada bir dert yanmasın yani fırında.
Tabii tabii bu arada sen ikide bir bayağı pideler yanmasın diyorsun ya. Tamam yanmasın.
Doğru söylüyorum. Tamam yanmasın abi.
Senin özelliğin ne peki bu pidede bu kadar iddialı olman?
Ee, ithal olmam, temiz yapmam, güzel yapmam.
Genç olmam.
Genç olmam, düzgün malzeme kullanmam.
He. Kimden öğrendin ustam bu işi?
Ee, ustamdan öğrendim efendim.
Usta nerede?
Usta ee, vefat etti abi ya.
Vefat etti.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Hmm. Sana el vermiş ama.
Bana tabii verdi verdi.
İyi.
Ben...
Şakir Usta. Bir şey diyeceğim, bir baksana.
Abi sen... Buyur abi.
Neli yapıyordun şimdi?
Ee, kapalı, kuşbaşılı karışık.
Anladım. Tamam abi.
E, kapalı biliyorsun genelde meşhurdur.
Şu an hangisini, kapalı hangisi olacak?
E, şu abi hamuru bir tane gel bakalım.
Şakir abi.
Hangisi de gelirse.
Şakir abi.
Abi sen, e, ben de tek var e, biliyorsun.
Tik var da yüzümüze bakmıyorsun abi. Ha tik mi var sende?
Tek var.
Ha ben de diyorum niye böyle tuhaf tuhaf yamuluyorsun, eğiliyorsun, büyülüyorsun. Ana ben. Bakayım nerende tik var abi?
Burada var abi, şurada sağ tarafta.
Allah Allah, o da nasıl bir şeyse ya.
Abi vallahi bilmiyorum.
Ne oluyor mesela?
Çok onu zıplıyor.
Küfür etmiyorsun değil mi abi?
Abi şu anda e, etmem etmem şu anda e, abi çekiyor. Abi kes pideleri ver müşterilere, bekle misin?
E, kes pideleri ver müşteriye. Kes pideleri ver.
Bekleme.
Kay kayıt olmazsa bir şey diyeceğim.
Kes kes.
Kayıt olmazsa söveceğim mi?
<laughs>
Nasıl ya? <laughs> Ya bu tik nasıl bir şey abi? Sen bunu şakadan yapıyorsun ya. Böyle bir şey olmaz ya.
Vallahi bilmiyorum, şakadan falan değil ya.
Ne oluyor şimdi böyle yapınca sana?
Ne oluyor? E, vücudumda diken diken bir şeyler oluyor.
He? <laughs> Sevgili izleyiciler, görmüyorsunuz ayaklarını falan kaldırıyor.
Yağ alabilir miyim?
Tamam o zaman daha yapmayalım değil mi?
Ya abi canın sağ olsun ya.
Rahatsız oluyorsun herhalde.
Ee,
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Siz ustanın yardımcısı mı oluyorsunuz?
Öyle oluyor.
Yardımcısı.
yo yo eşimiz olur.
He. Eşin mi oluyor abi?
Tabii tabii.
Ha öyle mi? Yengeciğim nasılsın?
Aile
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyi Allah'a şükür, siz aile şirketi kurdunuz, beraber çalışıyorsunuz burada. E sen zor işleri enişteye vermişsin vallahi, kolay işleri yapıyorsun ha orada.
Ben mi?
He?
Tüm zor işleri ben yapıyorum.
Ha yok ya.
Öyle mi? Mesela dilimleme demeyeceksin herhalde.
Mesela her işe bak, her işe bakıyoruz.
Mesela servislere sen mi bakıyorsun? He. O zaman Şakir Usta'nın mı işi rahat? Sen yapabiliyor musun fırıncılık?
Yok, ben yapamıyorum.
O sadece pişiriyor.
Fırıncılık yapamıyorsun.
Ben sadece pişiriyorum.
Tamam. Şimdi herhalde servise götürüyorsunuz.
Evet efendim.
Sipariş var. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şakir Usta, çıraktan, mem çıraktan memnun musun?
Efendim abi. Evet evet çırak çok süper çalışıyor.
Hakikat mi diyor? Şimdi hanımın diye mi diyor?
Vallahi.
Hakikaten memnun musun?
Yok yok cidden çok güzel çalışıyor.
Ne maaş veriyorsun?
E, maaş vermiyorum abi.
Nasıl maaş veriyorsun?
Akşam e, paylaşıyor.
Karın, karın tokluğuna mı?
Karın tokluğuna.
Var ya Şakir Usta.
Akşam giderken pastane götürüp tatlı ısmarlıyorum, işi bitiriyor.
Ne yapıyorsun akşam giderken?
Bir yaş pasta ısmarlıyorum, tatlı ısmarlıyorum.
Her akşam da tatlıya pastaya kanıyor mu yani?
Her bazen, bazen de başka şey ısmarlıyoruz ya. Burada bir de yiyoruz bazen.
Çiçek götürüyorsun.
Çiçek götürüyor.
Sen var ya usta.
Ara sıra e, hediye alıyoruz işte.
Dur şimdi. Orası iyi güzel de şu pideyle ilgili bir şey soracağım bir dakika.
Buyur abi.
Sen şimdi bu kuşbaşılı.
Bu kuşbaşı.
Bunu ne ettin böyle?
Bu karışık olacak. Kıymalı, e, kaşarlı, kuşbaşılı. Üstüne de, üstüne de bu da kapalı dediğimiz evet.
Bu da, bu da kapalı dediğimiz mi oldu? Allah. Bu kapalı ile açığın arasında ne fark var? Daha mı iyi pişiyor kapalı? Çıtır çıtır mı oluyor?
Tabii e, kapalı e, önceden kavuruyoruz.
Ne oluyor?
Yağını süzüyoruz. Öyle yapıyoruz işte.
Yani, yani ondan sonra yapıyoruz yani.
E, ben bunları şimdi atıyorum fırına.
Tamam ustacığım. Ondan sonra piştikten sonra ne oluyor?
Ondan sonra e, piştikten sonra vatandaş yiyecek.
Vatandaş.
Evet.
Ben de vatandaşım abi.
Yok sen de mi yiyorsun yoksa?
Yemiyor mi?
İyi ya sen de iyi.
Yemiyorum yok. Bu lafı dedikten sonra ben daha yemem.
Yok yok sen de iyi.
İyi ustacığım kolay gelsin. Bana müsaade. Ha peki efendim.
Ya ben şunları atayım fırına, ondan sonra seni e, sıraya atmayayım kardeşim.
Bu sipariş mi?
Bu sipariş efendim.
Sonra ondan sonra beni ne edeceksin?
Ondan sonra seni biz memlekete göndereceğiz.
Ha <laughs> memlekete mi göndereceksin?
<laughs> İşte yo, kapıdan gönderiyoruz abi, selamlaşıyoruz.
Nasıl yapıyorsun o işi?
Allah'a ısmarladık güle güle.
Ha yeme içmeye gerek yok diyor.
Yok ya.
Oh be, sonunda kendi kafa dengi birimi buldum ya.
Yani hep ye hep ye ne olacak efendim abi?
Ya Şakir Usta, gittiğim her yerde beni zorla yediriyorlar.
Zorla yenilmez abi.
Sonra da kilo alıyorum de ne ne var?
Baksana almışsın almışsın zaten almışsın almışsın.
Almadım ya. Almadım ya, nerede aldım ya?
İçini göbeğini çekiyorsun ondan öyle oluyor.
Goben mi çekiyorum?
Tabii.
Hani ya? O kadarcık olacak Şakir Usta. Sen de ne yapıyorsun Şakir Usta ya?
Olsun değil mi?
Ne yapıyorsun ya? Kayıttayız. Rezil ettin bizi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Can boğazdan geliyor abi, yiyip içeceksin.
Ha. Ha onu diyordum ya.
Yani.
Gittiğimiz yere zorla yediriyorlar. Yiyeceğim misafirsin.
Evet. Tabii tabii misafir.
En sonunda bak senin gibi adam bulduk. Allah razı olsun ya.
Afiyet olsun.
Şimdi pideleri anlattık mı?
Evet.
Bir daha şöyle üstü kapalı anlatalım.
Abi,
Yemeden ben müsaade isteyeyim gideyim.
yemeden gideceksin.
He.
Yemeden bırakmam ya.
Allah Allah. Şimdi bırakayım git diyordu. Şimdi diyor ki yemeden bırakma.
E sen böyle dedin ya, ondan sonra bırakılır mı?
Hey bari ne yapalım? <laughs> Madem çok ısrar ettin yiyelim o zaman. Hey ben bekliyorum o zaman.
Evet. Abi sen e, bekle abi.
Tamam abi.
Bitsin mi değil mi?
Karışığı ben götüreceğim. Çünkü bir karışıklık oldu biraz önce karışıktan dolayı. Amcamız kızdı. Amcama siparişi ben yapacağım. Ondan sonra da veda edeceğiz. Tamam mı ustacığım?
Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin size.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz abi.
Evet, karışık pidemiz de hazır. Şimdi amcamıza servis edeceğiz.
Efendim buyurun.
Amcacığım kusura bakma. Biraz önce bir karışıklık oldu benden dolayı.
Evet.
Ben seninkileri ben yemişim ya amcam ya. Hakkını helal et.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ben de dedim rızanı alayım, helalini alayım diye geldim.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Afiyet olsun.
Saat torpilli yaptım amca. Bunu torpilli yaptım.
Peki sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Afiyet olsun. E, nereden tanıyorsun beni amcam?
Sen tanıyor musun ama nerede? Televizyondan mı yoksa?
Ha belki de televizyona ara sıra çıkıyorum amcam. Oradan mı tanıyorsun?
Nasıl ara sıra?
Böyle geziyoruz ya. Halatı soruyoruz. Belki oradandır amcam.
Çok yerler geziyorum ha, biliyorum.
Bildin mi dedem? Tamam. Afiyet olsun dayıcım sana.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Sürekli seyrediyorum.
Sağ ol abicim.
Geçen ay ne demek, ne demek?
Hakkını helal ettin değil mi?
Hiç önemli değil.
Tamam, Allah razı olsun.
Hiç önemli değil.
Afiyet olsun.
Üstelik de misafirsiniz aynı zamanda.
Evet, misafiriz.
Biz Geredeliyiz.
Sağ olun.
Hoş sefa geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Afiyet olsun.
Sağ olun. Sağ olun.